Değerli arkadaşlar merhaba. Safkar'ın bilançosuna bakacağız. Yani iki bin yirmi dörde üçün. Evet arkadaşlar, burada baktığımız her şey çeyreklik. Yani çeyreklik bakıyorum ben. Nakit döndürme süresi çeyreklik. Yani ben kendim yapıyorum. Siz gidip başka yerde yıllığa da bakmak isterseniz. Genelde yıllık yapılır ama benim mantığım her şeyi çeyreklik bakıyorum ben. Her çeyrek firmanın nereye gittiğini görmek için. E, mantığım böyle çalışıyor yani. Doğrudur, yanlıştır. Ben böyle bakıyorum olaya. İkincisi, şirket daha önce iki bin yirmi üçe on iki ile iki bin yirmi iki on iki arasında enflasyon muhasebesi yaptığı için iki bin yirmi iki üçte de enflasyon muhasebesi yapmadığı için ne yapacağız? Sadece bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Aksi takdirde yanlış sonuçlara varırız. Sadece bir önceki çeyrekle. Bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyreği kıyaslamayacağız. Nakit döndürme süresi bir önceki çeyreğe göre ne olmuş? Artmış. Evet, nakit döndürme süresi önemlidir arkadaşlar. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur. Şimdi işletme sermayesinde açık oluşmaya başlamış. Ee, bu da pek hoş bir şey değil. Yani ikide iki kötü gidiyoruz e, etkinliklerde. Bakalım net borç ne yapmış? Evet, net borç da artmış. Kasada bir önceki çeyrek yüz yirmi sekiz milyar varmış. Onu harcamış sevgili arkadaşlar. Şimdi yirmi milyar dokuz yüz on beş milyon nette borçlu şirket. Net yabancı para pozisyonu yüz dokuz milyon iki yüz doksan üç bin lira. O da öz kaynakların yüzde on sekiz nokta doksan üçüne geliyor. Allah'tan dolar bir yere gitmedi. Gitse yani yüzde on sekiz ciddi bir rakam. E, doların gidişatına bağlı olarak bir etkisi olurdu. Yani negatif yönde, tabi pozitif yönde olmaz. Yüksek bir oran yani yüzde on dokuz nokta doksan üç. Ee, gelelim nakit akışlara. Nakit akışları da iyi değil. Ne demek nakit akışları iyi değil? Şimdi senin yaptığın kar kasaya girmezse biz o zaman nakit akışı iyi değil deriz. Ne yapmış olabilirsin? Kasaya kar yapıp kasaya. Ya veresiye vermişsindir. Parayı alamamışsındır. Yani sattığın malın parasını. O zaman nakit akışları iyi değil deriz. Ya da karın fiktiftir. Yani e, hayali bir kardır. Nasıl? Değerlendirmeden bir kardır. Gelen kardır. Onu da ne yaparsın arkadaşlar? O zaman kasaya para girmez. Biz de nakit akışları negatif deriz. Kasaya girmesi lazım. Kağıt üzerinde yapılan şey kasaya girer mi para? Yok. Bu nakitlerle alakalıdır. Önemli midir? Hem önemlidir hem de çok da paya vermemek lazım. Yani onu da söyleyeyim. Ama önemlidir yani. Bazı konularda çok önemlidir. Şimdi yatırım yapmış mı? Şimdi son e, yedi çeyreğe baktığımızda ortalamamız üç seksen iki. Yani üç seksen iki şirket sürekli bir yatırım yapıyor. Ya stok alıp ya yarı mamul alıyordur. Bu da yatırımdır arkadaşlar. Ama makine, tesisat falan daha farklı bir şey. Burada rutin dışına çıkan var mı? Yani ortalamanın üstünde yok. Demek ki çok ciddi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil.
Evet, stoklar stabil arkadaşlar. Ee, gelelim esas zurnanın zırt dediği yere. Neye geleceğiz? Faaliyetlere. Şimdi bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Hasılat bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla ne kadar hasılat yapmış? yüz yirmi sekiz nokta yedi. Şu anda bu oran kırk yedi nokta beşe gerilemiş. Evet. Şimdi bunu bütün e, bilançoda görmek mümkün arkadaşlar. Nedeni enflasyon muhasebesi. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bazen kel düştü, değil mi? Şapka düştü, kel göründü diyorlar. Evet arkadaşlar. Ocak taşmak üzereydi, bir şey hallettik. Evet, işte bu ona delalet yani enflasyon muhasebesinde biraz daha görünür oldu esas e, şirketlerin gerçek bilançosu. E bu iyi değil tabii, değil mi? Hasılat bir önceki çeyrekle ciddi oranda azalmış. Peki FAVÖK'e bakalım. FAVÖK'te ne yapmış? FAVÖK bir önceki çeyrek yirmi altı yetmiş sekizmiş. O da altı elli sekize gerilemiş. Net kar on nokta altmış altıdan iki nokta kırk dörde gerilemiş. E üçte üç kötü gidiyoruz. Çeyreklik öz kaynak büyümesi zaten enflasyondan kaynaklanan bir düşüş sergileyecek. Değil mi? Şu abartılı bir rakamdır. Onu da size söyleyeyim. Şu yüz on beş var ya. Hani bununla bunu ölçeceğiz ya. E, ama bu enflasyon muhasebesi yaptığı için, enflasyon muhasebesine tabi olduğu için böyle büyümüş. Tamam mı? Ancak şu anda çeyreklik büyüme şu reeldir. Gerçekçidir. üç nokta on bir büyümüş arkadaşlar. Bir çeyrekte. Bu da reeldir. Bu da çok küçük bir rakam. Eğer bir çeyrekte enflasyon üstü yani en az on beş büyümüyorsa sıkıntı var demek, değil mi? Lan ne oluyoruz ya? Evet. Arkadaşlar ocak taşıyordu. Bunu hallettim, kusura bakmayın. Arada verdik bilançoya. Edit de etmiyorum yani. Ee, nasıl olursa öyle olsun. Evet, nerede kaldık? Öz kaynak büyümesi çeyreklik çok kötü. E, gelelim yıllık büyümeye. E, yıllık büyüme de e, çok şaşalı değil. Bir önceki çeyrek seksen dört nokta birmiş. Şu anda da seksen yedi. Diğerlerini kıyaslamıyoruz zaten. seksen yedi yani çok fazla değişen bir şey yok. Fiyat hareketine bakarsak bizim baz aldığımız bir nokta var. yirmi bir on iki iki bin yirmi bir. Ya bu Allah'ın kanunu değil. Bu baz noktası istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben orayı nokta referans aldım kendime. Oradan ölçüyorum. iki bin yirmi birin dokuzuncu çeyrek bilançosu. Ama tarih bu yani. Bu, bu tarihi almışım. Yani e, o tarihten bu yana gördüğü en düşük fiyatı alıyorum. Sonra öz kaynaklar ne kadar büyüdü? Fiyat ne kadar gitti? Bak bu çok önemli bir ölçüttür arkadaşlar, tamam mı? Neden minimum fiyatını alıyorsun? Neden maksimumunu alayım ki? Değil mi? Ben borsacıyım yani, değil mi? Minimumdan hesaplamam lazım ki o minimuma yaklaşmış yaklaşmamış mı göreyim. O zaman fiyatı neymiş? altı on üçmüş. Oradan bu yana öz kaynaklar yedi yüz altmış sekiz büyürken fiyat yüzde beş yüz doksan sekiz gitmiş. Evet.
Şimdi diğer bir ölçümler yapacağız. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayacağız. beş yılın en düşük F K'sı dört kırk birmiş. Şu anda on dört nokta otuz F K olarak en düşüğünün üç nokta yirmi dört kat yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan dokuzmuş. Şu anda iki altmış birde. O da yaklaşık iki altmış dört kat yukarısında. Halka açık oranı altmış altı nokta sekiz. Orayı da düzeltmem lazım. Bir virgül fazla atmışız. E, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dört nokta on sekiz. Bu da yüksek arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim. E, ikiden fazla ise yüksektir. Onu size söyleyeyim yani. ikiden fazla olmaması lazım. Çünkü enflasyon elli dokuz ise hatta ikinin altında olması lazım. Evet, şimdi e, fiyat hareketlerine bakın. Zirve fiyatımız kırk beş kırk. Zaten hisse zirvesindeymiş. Yani şu anda zirvesinden çok da uzakta değil. Şu anda kırk iki seksen değil mi? yüzde beş düşmüş. Çok da büyük bir düşüş değil. iki bin yirmi üçe dokuzda fiyat yirmi yedi lira yirmi altı kuruşmuş. Oradan bu yana yüzde elli yedi gibi ciddi bir prim yapmış değil mi? Enflasyonumuz neydi? E, altmış olsa iki çeyreklik otuz olsa kendisi de yüzde yirmi yedi reel bir getiri sağlamış. Güzel bir getiri sağlamış. Ama on ikiye geldiğimizde arkadaşlar, on ikiye geldiğimizde dört doksan beş yani kırk yetmiş sekizmiş fiyatı. Oradan da yüzde dört doksan beş e, bir getiri sağlamış. Ama enflasyonumuz yine çeyreklik yüzde on beş kabul edersek orada da yüzde onluk bir reel götürü var. Getiri yok. E, hani burada getiri var ama burada götürü yok. Yani burada alan karlı, burada alan zararlı reel anlamda arkadaşlar. yüzde dört doksan beş artsa bile e, enflasyon ne kadar? on beş değil mi? on beşte çeyreklik enflasyon, sen aslında reel anlamda para kaybettin. Ha, bu kadar. E, şimdiki fiyat kırk iki seksen, bakalım ne yapacak yani onu da bakacağız, göreceğiz. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz yani birim başına düşen öz kaynak. Ne kadarmış? on altı lira otuz sekiz kuruş. Bunu biz mevcut büyümeyle yani yüzde seksen yedi nokta iki büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır? kırk iki seksene ulaşır. O da ne çıkıyor? Bir buçuk yıl on sekiz ay. Biz ne diyorduk? on ikiden fazlasını kabul etmiyoruz. Neden? Biz her şeye yıllık bakıyoruz ya. Burada yıllık bakıyoruz arkadaşlar. Her şeye çeyrek ama buraya gelince yıllık bakıyoruz. Dolayısıyla on ikiden fazlasını kabul etmiyoruz. En fazla sen bir şirketin on iki ay sonrasını satın alabilirsin diyoruz. Ondan sonrası sıkıntı yaratır diyoruz. Fazladır, köpüktür diyoruz. Bu hava parasıdır arkadaşlar. Doğmamış çocuğa don biçmektir. Dolayısıyla on ikiden fazla oldu mu ciddi sıkıntı yaratır. Şimdi gelelim şirketin getirisiyle alternatif getiri. Yani faiz ve enflasyonun getirisini hesaplayarak şirkete bir değer biçeceğiz arkadaşlar.
Tabii bu işlediğimiz değer faiz ve enflasyona kıyasladığımızda çıkan değerdir. Reel anlamda bu şirket bu kadar yapar yapmaz bilmiyoruz. Her şirketin başka dinamikleri de vardır. Ama biz buna hani yatırım yapacağımız için alternatif yatırım araçlarımızı kıyaslayıp ona bir değer biçiyoruz. Yoksa bu şirketin değeri şudur ya da budur demiyoruz. O farklı bir şey. Şimdi defter değerimiz on altı otuz sekiz, onu yüzde seksen yedi nokta iki oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız ne kadar olacak? on dört lira yirmi dokuz kuruş. Peki bu on dört lira yirmi dokuz kuruşu kazanmak için bir şirkete ne ödüyoruz arkadaşlar? kırk iki lira seksen kuruş. Peki bu kırk iki lira seksen kuruşu şirkete değil de faize yatırsak kazancımız yirmi dört lira seksen iki kuruş olacak. Yine bu kırk iki sekseni şirkete değil de enflasyondan kaynaklanan bir duran varlık alsak, yani un, yağ, şeker, tuz kazancımız ne olacak? yirmi beş lira yirmi beş kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta yetmiş yedi katı. O zaman bu bilançoya ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Olmamış. Bu kadar. Niye olmamış peki? yüzde seksen yedi büyüme elli dokuzun üstünde değil mi? E, tamam da sorun sadece bilançoyla değil ki. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Kopuk yani. Birbirinden de-, dengelemiyor. Yani bu büyüme bu fiyatı hak etmez. O kadar basit. Israrla sen bu şirkete yatırım yaparsan, fiyatına oynamıyorsan, fiyatına oynamıyorsan bak dikkat et. on dört lira yirmi dokuz kuruş kazanırsın. Aslında öbür tarafta yirmi beş lira yirmi beş kuruştan olursun. Ve paran enflasyona karşı erir. Bir yatırımcı olarak, bir ortak olarak eritirsin. Onu söyleyeyim. Şimdi peki bu denge unsurunun oluşması için ne lazım? Şimdi sen yaptığın çalışmada diyorsun ya bilanço geçmişi gösterir. Evet doğrudur, geçmişi. Geleceği göstermez. Haklısın. Peki geleceği göstermez de gelecek hakkında fikri verir mi? Evet verir. beşte beş kalem kötüye gidiyor baba. Değil mi? Biz de bir sonraki çeyreği tahmin ediyoruz. Yani on yıl sonrasını tahmin etmiyoruz ki. on yıla kim ola kim kala, şirket ne ola ne olmaya. Öyle değil mi? O zaman ne yapacağız? Bir sonraki çeyrekte şirket bize ben bundan daha iyi olacağıma dair bir işaret verdi mi? Yok. Etkinlikler iyi değil. Faaliyetler de iyi değil. O zaman o zaman ne diyoruz? Ama ısrarla sen ya sen bilmiyorsun ben biliyorum. O zaman tamam kabul. Ben sen biliyorsan otur çalış. Bu şirket eğer bu kadar büyüyecekse bak yüzde elli dört nokta iki bu fiyat da doğrudur, sen de haklısın. Git yatırımını yap. Bakın o zaman ne oldu? yüzde elli dört olsaydı şirketin getirisi yükseldiği için enflasyonla eşit oldu değil mi? Bu kırk iki lira seksen de olması gereken değer anasının ak sütü gibi belli oldu. Eğer böyle düşünüyorsan yani bu kadar büyüyecek diyorsun. E ama biz düşünmüyoruz değil mi? Evet o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki bakın Eğer yirmi dört lira olsaydı o zaman o parayı enflasyona koyduğumuzda şirketin getirisiyle eşit olacaktı. Değil mi? İki tane koşulumuz var. Ya öz kaynaklar büyüyecek ya fiyat geri gelecek. Bundan yana mısın, bundan yana mısın? E bu yüzde yüz elli dört büyümeyeceğine göre o zaman fiyat gelecek, buraya gelecek. Erkek gelir, fiyat gelmez, dinamikler farklı oluşuyor. Lan yürü git. Deli. Daha önce defter değerini görmüş. Bak sıfır nokta doksan dokuzunu. O yani neyi görmüş? on altı lirayı görmüş. on altı lirayı. Ne bana ne iki anlatıyorsun? Burası borsa borsa. on altı lirayı da görürsün. kırk beş lirayı da görürsün. Bu kadar basit. Kemküm yapmana gerek yok. Bunun fiyatının ne olacağını ben bilmiyorum. Ama sen artistlik yapmana gerek yok. Görmemiş, göremez falan. Görmüş işte. Aha görmüş. Aha. Hem de yakın zamanda görmüş. Yani bu, onun için iddiada bulunma. Yani borsada bu fiyatlar buraya gelir gelmez onu bilmiyoruz. Bak bilmiyoruz. Bizim bileceğimiz bir şey, biz fiyat alıp satmıyoruz. Ne alıp satıyoruz? Değer alıp satıyoruz. Değer. Değer. Fiyat alıp satmak bizim be-, becerimiz bir şey değil ki. Marifetimiz yok ya. Biz şeytanlarla başa çıkamayız. Değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel değere, sayıya biz değer diyoruz. O da yirmi dört lira yirmi bir kuruş. Bu kadar basit. İskonto, miskonto falan filan onları geçeceğim. Önce şirket buraya gelsin, ondan sonra düşünürüz. Yani değerine gelsin önce. Şimdi aşağıda ne yazalım? Bakalım yüzde seksen büyüyen Ereğli var. Ereğli'yi bırakalım. Ne büyüsün? Ya tavı yazalım. Tav daha fazla büyümüş ama olsun. O da kıyamız olsun. Evet. Evet. Tav yüzde yüz on yedi büyümüş. Bak dikkat et. Yani bu ne kadar büyümüş? seksen yedi. Bunun bir buçuk katı. Ama farz edelim tav da eşit olsun. seksen yedi büyüsün. Farz-ı misali. Tamam mı? Biz tava diyelim ki sen o kadar büyümedin. İşte bunlar eşit. Kabul edelim. Şimdi bu neye benziyor? Bak arkadaşlar. Bir e, pazarcı aynı yerden, aynı tarladan gelen aynı yerden, aynı tarladan gelen on kasa domatesi tezgaha yığıyor. Çürüklerini hafif böyle ezik büzüklerini bir tarafa atıyor. Sağlamlarını da şöyle parlatıyor şeyle beraber. Havluyla. Onu da bir tarafa e, şeye, e, bir tarafa koyuyor. Her ne hikmetse bu çürük domateslere iki nokta altmış bir fiyat koyuyor. Bu sağlam domatese de bir yetmiş beş fiyat koyuyor.
Bak bu budur. Başka bir lamıcumu yok. Neden? Kazancına göre kıyaslamıyor muyuz? Buraya yatırsan, bak buraya yatırsan piyasa defter değerin bir yetmiş beşini veriyorsun. Burada ise iki nokta altmış birini. Ya sizce bir yerde bir yanlışlık yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu diyorsunuz? Ya bu yüz seksen yedi büyümüş. Sen buna defter değerin iki altmış birini veriyorsun. O zaman git tavada iki altmış birini ver. Ne yapar tava iki altmış birini versen? İkisi, ikisini versen defter değerini zaten kafadan iki yüz altmış yapar. altı kere on üçten ya üç yüz lira falan yapar. Öyle söyleyeyim. Gidin hesaplayın. Ya ne üç yüz lirası ya? iki altmış bir, yüz otuz, iki altmış. Evet üç yüz dört yüz liraya bir şey yapar. Sen veriyor musun tava üç yüz dört yüz lira para? Değil mi? üç yüz otuz lira neyse vermiyorsun değil mi? E buna niye veriyorsun? Ne özelliği var? Adının SAFKR olmasından başka bir özelliği var mı? Yok değil mi? Evet. Peki iyi de ben para kazandım, yüzde elli yedi kazandım falan cart curt. Öyle bir de şeyim var. Sanki doğru gitmiş ki doğru kazanmışsın. İyi de baba bak sen burada kazandın ama diken üstünde olduğunu bilmiyorsun değil mi? Bak diken üstündesin. Rastlantı tamamen sahip. Peki tavda ne kadar kazandın? yüzde seksen dört. Değil mi? Bak dokuzda ne olmuş alsaydın yüzde seksen dört. Bir önceki çeyrek alsaydın yüzde altmış bir. Sen ne olmuşsun? Bak yüzde elli yedi, yüzde dört. Değil mi? Bak oradan alsaydın da tavın altındasın. Oradan alsaydın da tavın altındasın. Bir de tiken, tiken üstündesin. İşte bak burada sırrı çözmeniz lazım. Burada karışık bir şey yok. Burada İstanbul'un su kanalizasyon projesi, projesini çizmiyorsun. Çok basit bir şey yapıyorsun. Kazancın ne kadar, seninki ne kadar. Sana yatıracağım parayla o, oraya yatıracağım para eşitse hangi para nerede daha çok doğuruyorsa tercih ona yapacaksın. Ama fiyat oynarsan bilmiyoruz ki tekrar geri şeytanlar gelip götürür götürmez onu. Bilmemiz mümkün değil. Fiyat başka bir şey. Değer başka bir şey. Olmamış, olmamış, olmamış. Bundan sonra karar senin. Alırsın, satarsın, tutarsın. Kar da senin, zarar da senin.